Koş koş koş! Büyük bir alkış lütfen! Gelsen kısık bir biraz önüne gidelim. Bu güzel kız sizce ne okuyacak? İsmini önce söyle istersen bize. Surra. Soy Su ismi? Bal. Surra Bal, mikrofonu uzattığın zaman başlasın mı hemen? Evet. Sessizlik rica ediyorum. Haydi bakalım!

yaşadım? Nere yaşarım? Hangi çılgın bana? Zincir, Z zincir olacakmış. Şaşarım. Kükremiş sal gibiyim. Ben de mi Yırtarım. Yırtarım dağları. Enginler Çok ağır olur akma Saklan Siperek gövdeni Dursun bayansın Cakın Daha çok tırsalı vaad Günler Hakkın kim bilir Belli yarın Belli yarından Da yakın <laughs> yerlere, Geçme Tanı işin altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı. biz bu cennet vatanın uğrun olmaz ki da. Şehit olmuş Toprak sen ne şeydin? Canım canım, bütün duvarı malsındaydın. Etmesin, tek vasmın ben beni. Dünya da acıda, oğlumun senden ilahi. Şudur ancak emeni. Değmesin mağdiren yersine. Ne mahremliği? Bu el korkutuyor ki. Şimdi geri. He dinle beni. üstünde benim binle O zaman Bekle Bin beni seyreder. Varış olsun her yeri hamdan olayım. Boşalım tam yaşım. Yapışır ruhu mücerret gibi Yerden olsun. O zaman yüksel

Thank <laughs> you